Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün ikinci sezonun ilk günü, güncelleme günü ve Konami bakımı uzattı bizlerde arkadaşlar. Fakat Japonlar da oyunu açtı. Bizlerde oyun 12'de açılacak dendi. Hatta oyuna giriş yaptığımızda şu an saatlerimiz 11'i 8 geçiyor. Giremiyoruz. Ama ben Japon VPN ile şimdi oyuna giriş yapacağım. Neler gelmiş bir bakalım ve hızlı hızlı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Paketlere bakalım. Ben bir yerde adaylı sözleşme paketi gördüm. Bellingham falan vardı. İnan incelemedim. Japonlara açıldığını gördüğüm gibi dedim ki hemen oyuna giriş yapayım. Sizlerle de hemen inceleyelim istiyorum. Şimdi Japon VPN'i kullandığımız için de yavaş olabiliyor. Mesela bu ekranda şimdi dönecek bakalım. Bazı Japon VPN'lerde de sıkıntı olabiliyor. Ben değiştiriyorum. Bazen hızlı oluyor, bazen yavaş. Umarız her şeyi iyi bir şekilde görebiliriz. Şimdi ben VPN'i kapatsam, girmeye çalışsam bizde sunucu bakımı yapılıyor mesajı gelecek. Ama Japonlar da oyuna giriş yapacak da birazcık bekletiyor. Birazcık değil, bayağı bir bekletiyor hatta. Başka VPN'leri de denemek lazım. İndir diyelim. 10 MB'ını ne kadar sürede indirebilecek? 3, 6. Aa, hızlandı, iyi. Şu an iyi. Bir an dedim böyle yavaş yavaş giderse biz 1-2 dakika bekleriz burada. Şu paketleri bir görsek arkadaşlar. Neler geldi? Aa, ben yedek bir hesaptaydım. Sezon 2. Bundan önceki videolarımızda detayları paylaşmıştık. Videosu da var hatta. Onu da izlemiştik. O yüzden pas geçiyorum ben. Üçüncü gün, ha, bu bizim normal şey. Bu kampanyadan dolayı pazartesi günkü. Bu farklıydı arkadaşlar. Evet, bugün başlayan kampanya bu. AFC Şampiyonlar Ligi ile alakalı kampanya. 2 hafta sürecek. Günlük girişlerden 5. günde 50 eFootball parası, etkinlikler var, hedefler var. Devam et diyelim. Aa, bir tane top açma hakkı neden verdi? Worldwide October 5 diyor. Bir bakalım arkadaşlar. Arka tarafta da bir şeyler var. 5000 eFootball puanı. eFootball puanı sitesine giremiyorduk. Bugün çok arıza vardı. Güzel oldu. Aha, bakım uzatıldı dedi. Bunu bir kapatalım. Bir an korktum. Japonlara girdiğimiz için şimdi bizde açık oyun. Ha, Player of the Week'te var. Şimdi şuraya bakalım. eFootball puanı resmi web sitesi yenileme demekte. Bebeto'yu mu eklemişler mağazaya? eFootball puanları nasıl arıyorlar, buluyorlar bu futbolcuları? Bebeto eklenmiş. Çok yüksek seviyeli bir isim değil ne yazık ki. Önce paketlerden başlayalım arkadaşlar. Formayı falan da bakalım. Şimdi ana sayfa diyelim. Paketleri bir inceleyelim. Adaylı sözleşme paketleri. Bir tane top açma hakkını alalım. Nereden vermiş bir de ona bakalım. 5000 futbol puan hediyesi de aslında bir bakıma Bebeto'ya hediye etmiş gibi oluyorlar. Yeni açılan hesapların işine yarayabilir. Aksi halde pek işe yarayacak bir şey değil. Buradan hediye etmişler. Bellingham burada yer alıyor. Adaylı sözleşmede var mı? Bir de ona bakalım. Ben bir yerde öyle paylaşım görünce dedim acaba öyle bir şey olabilir mi?
Adaylı sözleşmelere gelelim. Şimdi evet burada. Daha görüntü tam gelmedi. Aha varmış ya. İki tarafa da Bellingham'ı eklemişler. Ama tabii farklı özellikleri olabilir. Oyun tarzı burada tam ortası. Özelliklerini karşılaştırmak lazım. Eğer Bellingham'ı çıkaramazsak buradan alabiliriz. Eğer çıkaramazsak süper. Buraya eklenmesi o bakımdan. Sol açık futbolcusu Ansu Fati. Sağ kanat Chukwueze. Göbek Guendouzi. Aşağıda 4 yıldızlı bir futbolcu var. Ueda. En azından 4 yıldızı eklenmiş. Sol bek Tierney. Ofansif orta saha Kudüs. Stoper Disasi. Bunların maksimum seviyelerine bakmak lazım arkadaşlar. Bellingham harika görünüyor. 96 mı? 96. Ansu Fati de güzel bir kanat futbolcusu. Burada diğer oyuncular var. Şurada bu Rodriguez 3 yıldızlı. Ha, 4 yıldızlımış. 4 yıldızlı sol açık. Güzel olabilir. Hani özelliklerini daha sonra da inceleyebiliriz. Player of the Week'e bakalım. Burada mesela Brezilya paketi var. Etkinliklerden bedava top açma hakkı belki elde edebiliriz arkadaşlar. Bakmak lazım. Player of the Week'e kimler eklenmiş? Bellingham, Martinez, Oyarzabal'ı tercih etmişler. Pedro Porro, Watkins, kaleci Jose Sa iyi olmuş. En azından iyi bir kaleci. Kore'yi tercih etmişler. Santrafor kartı. Çok santrafor oldu ama pakette. Di Maria'yı tercih etmişler. Bu stoper futbolcusunu, bu ofansif orta saha 2 gol 1 asist yapmıştı genç futbolcu. Ve sol kanat futbolcusu. Şu yukarıdan bir isimleri çıkarmak gerekiyor. Bir top açılımı yapsak ücretsiz ücretsiz. Hangi hesabımız bilmiyorum. Ben dün girmiştim bir hesaba. Sonra diğer şeylere bakalım. Atletico Madrid'den Kore'ye geldi. Oyun tarzı falan nasıl? Fırsatçı golcü. Çok güzel. Of of, yapay zeka oyun tarzlarına bakın. Hücum tarafı iyi. Pasları da var. Bitiricilik süper. Hız hızlanma kenarda da oynatsak çok işimize yarar. Çift vuruş falan da var. Süper yedeği de var. Çok güzel bir kart olmuş. Oyuna sonradan girerse efsane olur. Sağda oynat, santraforda, GF'de, kanatta. Şimdi arkadaşlar bir hemen hediyelere bakalım. Başka hediyeler varsa gözümüzden kaçırmayalım. Aa, paketler. Paketler eklendi. Asıl en önemli konu. AFC Şampiyonlar Ligi takımları, oyuncuları. Dizilişlerini inceleyelim arkadaşlar. Şöyle sıra dışı dizilişler olacak mı acaba? Standart oyuncu listesi. Mesela buradan AFC takımlarını listelesek. Kulüp takımları. Lige tıkladığımızda buradan gösterir mi? Asya Okyanusu, evet. Bitti.
Neymar, artık takımların amblemleri de var. Önceden yoktu. Mesela Talisca var mı merak ediyorum. Talisca oyunda yoktu. Talisca'yı eklediler mi? Aa, eklenmiş. Talisca burada. 51.000 GP. Alıp fulllemek lazım. Çok etkili şutları olabilir. Şut gücü nasıl? Gerçek hayatta çok iyi ama oyunda nasıl acaba? Çok merak ettim. 77. 99 yapıp denememiz lazım. Yani bizim eskiden öyle bir serimiz vardı. Bir futbolcunun öne çıkan özelliğini 99 yapıyorduk. Talisca'yı aslında oluyorsa yapabiliriz. AFC'ye eklendi. Dizilişler önemli arkadaşlar. Onlara da bakacağız. Geri gelelim. Paketleri bir inceleyelim. Paketlerde, menajerlerde güçlendiricili bir şekilde satılacak. 1500. Ya bir menajer eklediler. Fiyatı 1500'e çıkarmışlar. Şimdilik 3 tane takım var. Diğerleri sonra gelecek demek. Inter Milan, Bayern Münih gibi takımlar da gelecek dendi. Ama bir menajer içinde olmaz ki. Şimdi bir tıklasak Xavi'nin özelliklerini falan göstermedi. Paketteki isimler. Şimdi burada Xavi olmasa 900 eFootball parasına geçen sene veriyorlardı. Eğer pakette epic futbolcu yoksa 900 eFootball parasıydı. Epic falan varsa böyle Messi gibi özel bir kart futbolcu, güçlendiricili falan, o zaman 1500'dü. Şimdi şu menajerden dolayı paket 1500 eFootball parası olmuş oldu. Ama bir alıp bakarız, bir deneriz arkadaşlar. Diğer hesabımızda alırız. Bunu da almayız. Etkinliklere bakalım. Hedeflere bakalım. Bugün gelen hediyelerimiz var. İlk etkinliğimiz tur etkinliği. Şöyle bir hediyelerimizi kontrol edelim. Gözümüzden kaçan bir şey olmasın. Brezilya'dan top açma hakkı, normal kart olabilir bu. Bu Player of the Week'ten top açma hakkı ilk etkinliğimiz. Oyunu yeni başlayan arkadaşlarımız zaman zaman sormakta. Bu etkinlikten Player of the Week ücretsiz top açma hakkını elde edebiliyoruz. AFC ile alakalı etkinlik. Toplam kazanacaklarımıza bakalım. 50 futbol parası var. Beceri antrenörü. Sonra burada bir tane daha Victory Run gelmiş. Bundan öncekinin süresi dolmuştu. Bol bol GP, DP kazanabiliriz bu etkinlikte. Kapatalım. Burada bu pazartesi günü gelen etkinlikler bu kadarmış. AFC ile alakalı diğer etkinlik pazartesi günü gelecektir. Çünkü AFC ile ya da perşembe gelecektir. İki tane etkinlikten bahsetmişlerdi. Bakmadığımız bir yer var mı arkadaşlar? Bir bakalım. Japon VPN ile bağlandığımız için de Japonları da kapatıyorlarmış oyunu şimdi. Yok, yapmadılar. Paketlere değindik. Daha farklı paketler de gelecek. Ama pahalı. eFootball mağazasına şey eklendi. Düşük seviyeli futbolcu. Buradan ücretsiz top açma hakkı vermemişler. Bence vermeleri lazımdı. Tamam, içeride birkaç tane güzel yüksek seviyeli futbolcu var. Luis Suarez var. Bu futbolcu santrafor 5 yıldızlı. Kaleci var. Ha, Arrascaeta var. En yüksek seviyeli budur.
5 yıldızlı bayağı futbolcu varmış. Marcelo var, tecrübeli futbolcu. Keşke buradan bedava top açma hakkı verseler. O etkinlikte Brezilya'dan bir tane top açma hakkı veriyorlar ama buradan mı normal kartlardan mı oynayıp bir bakmamız lazım arkadaşlar. Farklı bir şey galiba yok. Her şeye şeye bakmadık. Maç biletine değinmiştik ama buradan bir kontrol edelim seviyelere. Doku eklendi orta sahaya. Orta saha kanat futbolcusu. Sol kanat sağ kanatta oynayabilir. Aslında Manchester City sol açıkta kullanıyor kendisini. Defansif orta saha Zakaria savunması iyidir. Ama ha bakmayın bende 250-500 diyor arkadaşlar. Bu hesapta hiç alım yapılmadığı için 250-500. Ama siz daha önce aldıysanız orta taraf 500, aşağı taraf 1000 eFootball parası olarak görünür. Yeni açılan hesaplarda ya da hiç alınmayan hesaplarda ilk alıma özel indirim var. Dün ne yazık ki o diğer %50 indirim kampanyası bitti. Hedeflerde de yeni hedeflerimiz var. Aa, burada iki tane top açma hakkı veriyorlarmış. Aa, bu güzel oldu. AFC Şampiyonlar Ligi. Ama standart kart diyorlardı arkadaşlar. Standart karttı. Yine de bir alıp bakmak lazım. Açıklamada standart kart diyorlardı. Keşke yüksek seviyeli olsa. Yine de bir alıp bakarız tabii ki arkadaşlar. Belki de yüksek seviyeli oyunculardır. Açıklamada yine gelecek mi? Hedeflere bakalım. Mücadele etkinlikleri falan. Görevleri yaptıkça bu hediyeleri alabileceğiz. Herhalde her şeye değindik arkadaşlar. Bazı şeyleri oynayıp kazanıp sonra top açılımlarında da görebiliriz. Değinmediğimiz bir şey kalmadı galiba. AFC Şampiyonlar Ligi takımlarının dizilişlerini kontrol edeceğim. Pazartesi gelecekler açıklanacak. Bugün gelen adaylı sözleşmedeki futbolcuların seviyelerini, özelliklerini inceleyip belki de acele etmeyip alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Şimdilik evet, tüm gelenler bunlar. Bu videoyu bitirip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İnşallah bizim ülkemizde de tüm dünyada da oyun erkenden açılır. Biz Japon VPN ile girdik. Şimdi incelememizi gerçekleştirdik. Erkenden tüm her yerde açarlarsa herkes de en azından top açılımlarını yapar. Etkinliklerini tamamlamaya çalışır. Sizlere oyunlar, hoşça kalın.